Merhabalar. Bugün Japonca kursunun ilk günü. Çok heyecanlıyım. Belediyenin kursuna yazıldım. Ona gideceğim. Hazırlanacağım. Evet, şimdi hazırım. Neden Japonca öğreniyorum? Bunu daha sonra açıklayacağım. Yani açıklayabilirim ama yani çoğunlukla şöyle söyleyeyim. Yeni bir dil öğrenmem gerekiyordu. İngilizce haricinde. Korece ve Japonca arasında kalmıştım. Japonca'ya karar verdim. Bazı artılarının olduğunu fark ettiğim için. Bu yüzden Japonca öğreniyoruz. Ve şeker defterimle. Hedefim iyi bir seviyeye gelmek. Başka kurslara da yazıldım. Belediyenin. İngilizce B1 kursum bitecek 2-3 haftaya. Daha sonra iş İngilizcesi kursuna gideceğim. Eğer sınavı geçebilirsem. Belediyenin sınavları, belediyenin kursları sınavla alım yapıyor genellikle. A1 başlangıç seviyesi değilseniz, başlangıç seviyesindeyseniz eğer ne kadar hızlı başvurursanız o kadar çabuk kabul alıyorsunuz. Benim Japonca öyle oldu. 10 saniyede falan başvurdum. İlk 10 saniyede başvurduğum için kayıt yaptırabildim. Yoksa kayıt yaptıramayacaktım. Yani pusuda yatmanız gerekiyor. <laughs> Bayağı zor oluyor. Diğerleri daha kolay oluyor. Çünkü insanlar hep başlangıç seviyesine başvuruyor ama diğer seviyelere başvurmak istemiyorlar çünkü geçemezler diye. O yüzden rekabet daha az oluyor ve sınavla alım yapıyorlar. Yani adil oluyor bayağı. İşte iş İngilizcesine kaydoldum. Yani kaydolacağım. Sınavı geçebilirsem. Konuşma kulübüne kaydolacağım. Konuşma kulüplerinde sınırsız kaydolabiliyormuşsunuz. Bittikçe kaydolmaya devam edeceğim muhtemelen. Yani sınavı geçtiğin sürece sorun yok sonuçta. Umarım sınavlara geçebilirim. Hep sınavlara gireceğim yani. Japonca'da da bakalım Temmuz ayına kadar devam edecek. Bir tane daha Japonca dil bilgisi kursu gördüm. Sınavını geçebilirsem ona kaydolacağım. Neyse, hadi gidelim.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Merhabalar. Kurstan çıktım, geldim, duş aldım ve ufak bir video çekeyim dedim. Kursun bugün ilk gün olduğu için ders pek yapılmadı. Yani yarım saat durduk çıktık. Öncelikle Yani bu kurslara başladığım için mutluyum aslında. Tavsiye ediyorum o yüzden size de. Ben sürekli evdeydim neredeyse 2 yıldır. Hatta 3 yıldır da olabilir. Yani tek odam sınava hazırlanmaktı, sınava geçmekti. Hakimliğe hazırlanıyordum bir süre. Sonra ne yapmak istediğimi bulamadım bir türlü. Bir gün bir uyandım, dedim ki <laughs> aslında sınavlarda başarısız olduktan sonra genelde oldu. Yani sınavlarda çok aşırı anksiyete yaşadım. Panik atak denir mi bilmiyorum. Panik atak hiç yaşadım mı bilmiyorum da. Soruları okudum, okuduklarımı anlayamadım. Garip garip şeyler yaşadım. Bakmayın şu an mutlu olduğumu, o zamanlar çok kötü hissediyordum. Kendimi çok kötü hissediyordum yani. Anca toparlandım. Kendime anca gelebildim. Hayal kurmaya daha yeni yeni başladım. Güzel güzel hayallerim var. O yüzden çabalıyorum. O yüzden gidiyorum üşenmeden ve bakalım ne olacak. Size de tavsiyem, bazı şeyler eğer yolunda gitmiyorsa, hani hedeflediğiniz şeyi yoldan gidemiyorsanız başka bir yol deneyin. <laughs> Yani hayatımızın sonuna kadar olmayan yoldan sürekli sürekli deneyerek devam edecek halimiz yok yani. Bunun kararını verebilmek bile bence önemli bir şey. Önemli bir adım. O yüzden düşünün, tartın. Ben gerçekten ne istiyorum? Gittiğim yoldan mutlu muyum? Eğer gerçekten istediğiniz şey gittiğiniz yoldaysa çabalamaya devam edin. Ama gerçekten o yoldan gitmek istediğinize emin değilseniz bir durun, ileriye bir düşünün. Neler yapabilirsiniz diye. Ben onu yapıyorum şu an. <laughs> Gittiğim yol, yol değil. <laughs> Gittiğim yolun bana ait olmadığını en sonunda karar verdim. 3 yılın sonunda. <laughs> Yani bunu bırakmak bile çok zor oldu açıkçası. 3 yıl yani çok uzun bir süre aslında. Başka bir bölüm bile okunurmuş. Ama olsun. Aklımda soru işareti yok aslında. Yani o yüzden iyi bir şey. Yani ne yapmak istemediğimi biliyorum artık. Şimdi ne yapmak istediğimi bulmakta. Yani <laughs> ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Aslında bakalım neler olacak. O zaman kapatıyorum. İlginç bir olay yaşıyorum. İş teklifi geldi. Ve bazı belgeler dolduruluyor.